Herkes şaşkındı. Bir deli kırk akıllının hakkından gelmişti. Kazan Han ayağa kalktı. Ey deli, şimdi benden ne dilersin? Mal, mülk, köle, altın ne istersin? Vereyim dedi. Cevabı sultanım karnım açtır. Düğün yemeğinin yerini söyler misiniz oldu. Kazan Han gülümsedi. Beyler, bugünkü beyliğim bunun olsun. Nereye giderse gitsin, ne isterse yapsın dedi. Gitti karnını doyurdu. Sonra kalktı kazanları tepti, yemeği döktü. Kimseler ilişemedi. Kazan Han'ın sözü vardı. Deli kalktı, kadınların çadırına vardı. Yanlarına oturdu. Geline döndü. Kız parmağındaki yüzük benimdir ver dedi. Banu Çiçeğe bu yüzüğü on altı yıl önce kaybolan Bamsı Beyrek vermişti. Sen bu yüzüğü ne bilirsin? Bunu bana sevdiğim vermiştir dedi. Meğer o deli Beyrek'in ta kendisiydi. İlk tanışmalarını, yüzüğü verişini o anda bir bir anlattı. Banu Çiçek duyduklarına inanamadı. Sevdiği adam karşısındaydı. Dizlerinin bağı çözüldü. Oradaki kadınlar da anladı. Her biri müjde vermeye bir beye gitti. Oğuzlar sevgili Bamsı Beyreklerine böylece kavuştu.